TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Lensgo üç yüz kırk sekiz C kablosuz yaka mikrofonunu inceliyoruz. Lensgo ilk defa yer verdiğimiz bir marka. Bana da ürün Kamera İthalat'tan ulaştı. Onlarla ben yıllardır çalışıyorum. Fotoğrafçılık zamanlarımdan beri bu sektörün en eski, en güvenilir firmalarından biridir. Genelde iyi markalar getirirler. Bana ulaştılar, dediler ki böyle böyle bir Lensgo diye bir, bir mikrofon setimiz var. E, inceler misin? Dedim ben de zaten mikrofonlara meraklıyım, inceleriz. E, yalnız şunu söyleyeyim, hep hatırlatıyorum sizlere. Biz mesela böyle mikrofon ürünleri geldiğinde ben bunu canlı test ediyorum çok uzun zamandır. Bunun da testini yine izleyicilerle, katılanlarla beraber Twitch'te yapmıştım. O, dolayısıyla e, hepimizin aslında bir ortak yorumu vardı. Şimdi biraz da burada tabii normal incelemesini de yapacağım. E, ama e, ürünü hani benimle birlikte o videolarda canlı canlı izleyenler varsa tanıyacaklardır. Çünkü birazcık hani baktığınız zaman tanınmayacak gibi değil bu tasarım. Lensgo'nun bu ürünü. Şu kutuyu alalım. Öncelikle bu e, ürün ne? Yaka mikrofonu dedim ama yaka mikrofonu, bu da yaka mikrofonu. E, bu kablosuz yaka mikrofonu. Şöyle açalım içini. Şimdi bu janjanlı bir kutudan çıkıyor. Güzel yapmışlar. Bu bunun şarj cihazı aynı zamanda. Sarı rengi geldi bana ama siyahı ve beyazı da var. Bence o renkleri tercih etmenizde fayda var. Bu çok bağırıyor. Çünkü e, Lensgo her şeye dikkat etmiş. Yani sarı, ürün sarı diye mesela bunu siyah yapmamış. Bu da sarı. Ve e, tabii şöyle durduğu zaman bu birazcık da giyeceğiniz şeyle uyumlu olması lazım. Sarı çok bağıran bir renk. O yüzden ben olsam siyahı ya da, ya da beyazı tercih ederdim. Şimdi bu şarj kutusu ama bunun pili yok. Dolayısıyla bunu da bir, bir yere bağlamanız lazım. Onun için sadece kabloyu vermişler. Şu kabloyla Type-C'den bağlıyorsunuz adaptörünüze. Adaptörü siz bulacaksınız. Ama şöyle bakın, üstünde zaten ayrıca Type-C portu da var. Bu port sayesinde bunu da doğrudan şarj edebilirsiniz. Çalıştırabilirsiniz de. Dolayısıyla bir power bank'e bağlarsanız bu aynı anda çalışmaya da baş devam eder. yedi saatlik bir ömür biçmişler ki ben o kadar kayıt yapmadım zaten. yedi saatte zaten sizin piliniz biter. Dolayısıyla yedi saat iyi bir rakam. Ama dediğim gibi hani zor bir anınızda bunu hemen bir Type-C'den destekleyip devam edebilirsiniz. Şimdi şunu da göstereyim şöyle parçaları. Bir tane daha aslında yer koymuşlar ama oraya aksesuarları koymak için kullanın. Zaten orada bir şarj portu falan yok. Şu içini de görün. Şu, şu destekler sayesinde içinde langır langır etmiyor. O güzel olmuş. Bir de şöyle şurada delikler var. Bu delikler bu ürünlerin üzerindeki ledlere denk geliyor. Dolayısıyla bunu kapattığınız zaman bile bunların üzerindeki uyarı ışıklarını görüyorsunuz. Şarj olup olmadıklarını görebiliyorsunuz. Şimdi tabii ki mikrofonlar iki parçadan oluşuyor. Alıcı verici şeklinde. Burada güzel olan şey bu setlerde zaten hani rakip markaları da görmüşsünüzdür. Rode'da falan da aynı.
E, iki tane çıkıyor ama bir tane alıcımız var. İki mikrofon bir alıcı şeklinde çalışıyorlar. Bu iyi bir şey çünkü normalde mikrofon setlerinin eskiden hani böyle iki, ta, iki parça olmasına alışmıştık. Yani iki kişiyi kaydedeceğiniz zaman iki, bir tane daha alıcı oluyordu. Hem fiyatları artıyordu hem de karmaşa artıyordu. O yüzden artık e, o devri geçtik. Bu tip setler daha yaygın ama isterseniz bunu tek parça olarak da, yani şöyle bir set olarak da alabilirsiniz. Bu ikili seti. Bence böylesini almak lazım. Çünkü zamanı geldiğinde biliyorsunuz Türkiye'de hiçbir şeyi sabit fiyatıyla bulamadığımız için baştan böyle set ikili, ikili set alın. Bir tanesi kenarda dursun. Yedek de olabilir. İşte lazım olduğunda röportaja gideceksiniz. İkinciyi de kullanmış olursunuz. İkisini de ben kullanamaz mıyım diyebilirsiniz. Kullanırsınız. Yani şu şekilde sağ sol ayrımı biliyorsunuz bizde böyle bir şey de vardır. Yönlü mikrofonlarda iki tane takılır. Belki açık oturumlarda falan görmüşsünüzdür. Buraya baktığınız zaman buradakinden, buraya baktığınız zaman buradakinden alır. Ama bunlar omnidirectional gördüğüm kadarıyla, e, o yüzden de çok bir e, şu kafa hareketinden etkilenmiyor. O yüzden iki tane takmanıza gerek yok. E, nasıl takacaksınız? Şöyle bir defa bu rüzgarlığını her zaman üstünde bırakmanız e, şart değil. Dışarıdayken takın ama içerideyken çok e, takmanıza gerek yok. Şöyle klipsleri var. Bununla yakamıza takabiliriz ama şöyle yapacaksınız. Önce bunu takın. Şöyle. Sonra da bunu takın. Bu şekilde. Bu tabii bunun biraz böyle sarkmasına sebep olacak. Onun da bir çaresi var. Biraz sonra göstereceğim. Ama işte takılma bu. Burada sorun şu, bu çok sağlam. Hani çarpmanız lazım bunun e, mıknatısından kurtulması için. Ama çarpmasanız da e, sizin hareketiniz de şöyle dönmeye biraz müsait. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Arada bir çaktırmadan bakın. İkinci e, yol şu. Böyle bir şey çıkıyor içinden, bir mıknatıs daha. Bu tarafı bantlı. Aslında bunu şunun için düşünmüşler. Belli oluyor. Şimdi alıcıyı normalde biz tabii ki şunu da çıkaralım. Kameraya takacağız. Kameraya bunu yapıştırıyorsunuz. Buraya da alıcıyı yapıştırıyorsunuz. İşte oldu size böyle bir set. Ama normalde buna ihtiyacınız yok. Bu hot shoe'ya giriyor şu parça. Şu, o, o şekilde yapmışlar. Şunu o şekilde tasarlamışlar. Hot shoe'ya bunu sokuyorsunuz. Üstüne de tekrar işte alıcısını takıyorsunuz. Bu ne oluyor? Bunun işte ikinci fonksiyonu orada devreye giriyor. Şöyle yapacaksınız bunu. Buradan bulacaksınız mıknatısı. Bence az öncekine göre bu kullanım daha düzgün, düzgün çünkü yakanızı bozmuyor. Ee, şey değil, sağlam da tutuyor. Bu çok kalın bir şey olursa tabii kaza, kazak olsa muhtemelen bu kadar sıkı tutmayabilir. Ama tişört ya da işte gömlekte bu şekilde kullanabilirsiniz. Ağzınıza ne kadar yakın olursa o kadar iyi ama onu söyleyeyim. Başka ne özelliği var setin? Öncelikle şöyle hani biraz notlardan söyleyeyim. Ekranda gelecek zaten. kırk gram ağırlıkları bunların.
Fazla üzerinizde hani ağırlık e, yapmıyor ama büyük oldukları için hep dikkat çekecek. Bir de sarıyı alırsanız bağıracak. O yüzden dedim biraz hani karanlık. Ben olsam hep siyah takılırım ki yok olsun, çok gözükmesin. Çünkü ön tarafı renginden bağımsız olarak zaten siyah. E, bu bir de kasa siyah olursa tamamen kaybolur. Onun dışında e, şarj süresi, tamamen şarj süresi bir buçuk saat demiş. Lensgo beş yüz miliamperlik dahili şarj edilebilir bataryası var. Etkili mesafeye yetmiş metre demiş. İdeal mesafeye otuz demiş ama orada ben başka bir şeyler daha anlatacağım şimdi size. Bence burada önemli bir şey şu. Şöyle göstereyim. S D kart desteği. Şimdi bu aynı zamanda kayıt cihazı. Şimdi bu şu anlama geliyor. Birincisi, ben bunu bağladım. Hatta şunu da göstereyim o vesileyle. Bakın böyle şu kablolar çıkıyor. Bunu, bunları isterseniz şununla işte bizim kullandığımız altı bin üç yüz gibi, X T dört gibi kameralara bağlayabilirsiniz. Alıcısı için söylüyorum. Sesi onun mikrofonuna, kameranın mikrofon girişinden aktarır. Ya da bunu kullanırsınız, telefona aktarabilirsiniz. Zaten bu işlerin, yani şunların, şu tipilerin çıkmasının sebebi aslında birazcık da telefonlarda. Bunu çevirip Type-C'ye çevirip yine kullanma imkanınız olabilir ama Type-C çeviricisinin de uyumlu olması lazım telefonunuza. Evet, şimdi bunlar ideal olarak tabii ki işte alıcıyı koyduk. O bu kablolardan biriyle bizim kameraya bağladık. Konuşuyoruz. Kameraya kayıt, kayıt yapılıyor. Böylelikle senkronla da uğraşmıyorsunuz. Ama üstüne kayıt yapabilmesi de orada olabilecek bir sorun da size yedek sağlıyor. Yedek olmasını sağlıyor. Ama başka bir şey daha var. Şimdi biz yıllarca çok kamera kullandık. Özellikle Canon'ların dahili mikrofonu, mikrofon girişinin devresi diyelim, o kadar kötü ki çok fazla gürültü yapar. Hiç güzel ses almaz. O yüzden biz hiç Canon kullanırken Canon'un üzerindeki mikrofon girişinden profesyonel kayıt yapmamaya çalıştık. Mecbur kalmadıkça. Sony'lerde o sorun yok. Mesela Fuji'lerde o sorun yok. Kendi üzerlerindeki e, mikrofon girişinden kayıt yapın. E, gayet güzel oluyor. Olmazsa ne oluyor? Harici bir yere kayıt yapmanız gerekiyor. Ya da işte burada olduğu gibi buradaki mikrofonların üzerindeki S D kartlara kayıt yapabilirsiniz. Eğer kendi elinizdeki ekipmanın performansından memnun değilseniz, bu anlamda ses kalitesinden memnun değilseniz işte bu Lensgo'nun üzerindeki S D karttan yaptığınız kaydı kullanırsınız. Makineninki yedek olur. Onu öyle kullanabilirsiniz. Yani hep şey diye düşünmeyin. Makine asıl bu yedek diye düşünmeyin. Tersi de olabilir. Buna nasıl karar vereceksiniz? Aldıktan sonra bir makineye bağlayıp kayıt yapın. Bir de işte bununla kayıt yapın. Kıyaslayın, hangisinin sesi kaliteliyse o ana kayıt olsun. Diğeri yedeği olsun. O şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi etkili mesafe ile ilgili bir şey söyleyecektim ama he, otuz iki gigabayt e, desteklediği yazmış. Daha çok, daha yüksek kapasite takabiliyorsunuz ama bizim bugüne kadar kullandığımız bütün cihazlarda o kapasite miktarı ne kadar artarsa makineler o kadar e, tuhaflaşıyor. Makine dediğim bunlar. Ses kayıt cihazları. Genelde otuz ikili, otuz ikili ve altındakilerle iyi geçiniyorlar.
Üstüne çıktığınız zaman reddetmiyor ama okuması çok yavaşlıyor. Onu algılaması yavaşlıyor. O yüzden benim de tavsiyem otuz ikiye, e, otuz ikiyi geçmeyin. Küçük kartlarınızı da işte bunlarla değerlendirmiş olursunuz. Zaten otuz iki ses kaydı, kaydı için fazla fazla yeterli. E, o yüzden ya yüz yirmi sekiz olsun sonsuza kadar kayıt yapalım diye düşünmeyin. O işinizi zorlaştırabilir. E, o yüzden küçük kart alın. Şimdi etkili menzilde şunu söyleyeceğim. Bunlar iki nokta dört gigahertz'de çalışıyorlar. Bizim iki nokta dört gigahertz'deki tecrübelerimiz ilk TeknoSeyir'i kurduğumuzda çok kötüydü. Çünkü iki nokta dört gigahertz bir şey daha olduğunda mikrofonlarımız çalışmıyordu, çakışma yapıyordu. Şimdi o durum aşılmış. E, onu test ettim sonuçta ama yine de yine de iki nokta dört gigahertz o kadar çok kullanılan, yaygın olan e, bir frekans ki potansiyel olarak bir sorun çıkarabilir. Çıkaracak demiyorum, çıkarabilir. Yani orada siz şeye güvenmeyin. Ya ben zaten dibindeyim, bir şey olmaz demeyin. Bir şeyler o evin ya da bulunduğunuz ortamın, stüdyodaki bir cihazla çakışma yapabilir. Bunlar oluyor. İşte o zaman da ne yapıyorsunuz? Böyle bir şey olduğu zaman hemen yedek kaydı kullanırsınız. Eğer ki mikrofonla aradaki iletişim bozulduysa sonuçta sesiniz buna da kaydedilmiş oluyor. E, bundaki kayıt bozulmamış olacağından bunu kullanırsınız. E, bu da iyi bir şey. Yani ben eğer iki nokta dört gigahertz bir set kullanacaksam mutlaka böyle bir yedekleme çözümü olmasını şart koşarım. Eski anılarımız çok hoş değil. Daha sonraki geçtiğimiz profesyonel mikrofonlarda onları açtık. E bunlar da belli ki yani bir takım tedbirler alınmış. E, eskisi gibi bizim o zamanlar kullandığımız gibi enterferansa dayanıksız değiller. Ama dediğim gibi aklınızda olsun. Bulunduğunuz ortam, yabancı bir ortama gittiniz çekime, bilmiyorsunuz neler var etrafta, ne sinyaller var. Mutlaka bunun kayıt fonksiyonunu değerlendirin. Onun dışında çok fazla bir ayar imkanınız yok. E, bunu ya böyle, e, böyle kullanacaksınız ya da hariçten mikrofon destekliyor. Şuraya bak, bas, e, şurada görüyorsunuz kendi mikrofonun yanındaki girişten mikrofonunuzu takıyorsunuz. E, işte yine benim bu yaka mikrofonum gibi. Oraya takıp doğrudan profesyonel seviye bir mikrofonla bunu kullanabilirsiniz. Ki e, kullanmanızı da öneririm açıkçası. Çünkü bunu her zaman işte çekimlerinizde burada göstermek istemeyebilirsiniz. Saklamanın, gerçekten saklamanın tek yolu bunu aşağı almak. Tabii aşağı alırsanız bunun üstündeki mikrofonu kullanamayacağınız için böyle bir mikrofona bağlayacaksınız ve kullanacaksınız. O kutudan çıkmıyor. Onu kendiniz bulacaksınız. Çok aşırı pahalı şeyler değiller. Bir de tabii e, özel bir bağlantı olmadığı için e, piyasadaki mikrofonların hepsiyle kullanabilirsiniz. E, ona dikkat edin. E, mutlaka bence bir tane e, elinizin altında bulunsun. Yaka mikrofonu, kablolu yaka mikrofonu bulunsun. Ama genel kullanımda bunu böyle kullanmanızın bir sakıncası yok. Üzerindeki mikrofonun ses kalitesi de gayet güzel. Memnun kaldık biz, işte o Twitch yayınımızda test etmiştik. Daha ben size buradaki testleri de biraz sonra göstereceğim. Ama dediğim gibi bu opsiyonu ciddi şekilde düşünün. Buna harici bir mikrofon takabilirsiniz.
Onun dışında ayar olarak bir şey yok demiştim. Mono stereo kayıt seçeneği var. Çift kanal mı, ayrı ayrı iki kanal mı olsun, işte ikisini tek mi yapsın? Ee, onlara karar veriyorsunuz. Testlere geçmeden önce fiyatlardan da bahsedeyim. Şimdi bunlar bu şekilde, bu set olarak dört bin altı yüz T L. Bu gördüğünüz masa üstündeki her şeyle birlikte iki tane set dört bin altı yüz T L. Tekli alırsanız üç bin beş yüz T L'ye düşüyor ama bence çifte alıp e, bir defada bitirin bu işi derim. Çünkü sonra ne olacak? dört bin altı yüze tekliyi bulacaksınız gel- gelecek sene. Biliyorsunuz başımıza gelecekleri. O yüzden bunu e, böyle almakta fayda var. Rakibi kim? Şimdi Saramonic Blink dokuz yüz var. dokuz bin lira B iki modeli. E, dokuz bin lira çok fazla. Yani tam iki katı neredeyse. Saramonic'in modeli sınıf olarak bunun daha üst sınıfı bir ürün. Onu söyleyeyim ama iki kat, yani şunun performansını duyduktan sonra o parayı vermek istemezsiniz diye düşünüyorum. Ee, esas rakibi, bence esas rakibi Rode'un Wireless Go ikisi, o beş bin iki yüz lira. Orada da akıllıca bir iş yapmışlar. Rode'un tabii bir marka bilinirliği var. Ee, daha önceden yaygınlığı var bu işte. O da tabii fiyatına yansıyor. Burada Lensgo kendini daha aşağıda konumlandırarak fiyat anlamında bence kendini sağlama almış. Yine burada da e, kesinlikle bizde yok e, Rode ama ben bundan rekabetçi olacağını düşünüyorum. İkisinin de rekabetçi olacağını düşünüyorum. E, burada fiyat avantajı olan şu durumda e, Lensgo olacak. Orada da işte tercih sebebi olabilir. Zaten biraz sonra ben bunun testini size yaptığımda üstündeki kalitesini gö- duyacaksınız ama şunu baştan söyleyeyim. Herkes kendi duyacak. Yani siz bunu hoparlörünüzle dinliyorsanız işte onun performansı da etkileyecek, kulaklık etkileyecek. E, o yüzden e, herkes farklı düşünecek. Nerede ne yapacağız? Yorumlara yazın. Beğendiniz, beğenmediniz. Hangisini beğendiniz? Çünkü birkaç değişiklik yapacağız. E, bunları yorumlara yazarsınız. Şimdi hemen isterseniz şöyle yapalım. Bunu deneyeceğiz. Yani üstündeki mikrofonu deneyeceğiz. Buna mikrofon takacağız. Deneyeceğiz. Benim üzerimdeki yaka mikrofonuyla da kıyaslayacağız. Profesyonel bir yaka mikrofonu. İşte setle nasıl oluyor ona bakacağız. E, tepede benim işte shotgun'ım var. Ona bakacağız. Bu şekilde bir kıyaslama yapacağız. Dediğim gibi Rode olsaydı daha iyi olurdu ama elimde yok şu anda. O yüzden ona bakamıyoruz. Ama önemli değil. Sonuç itibariyle bu e, piyasada hem yeni oyuncu hem de fiyatıyla, uygun fiyatıyla avantajı var. Set olarak da güzel. E, işimizi görecekse biz mutlu olacağız zaten. Bakalım işimizi görüyor mu, sonra tekrar e, finalde yorumlarız. Evet, şu anda ayarlarımızı yaptık. Lensgo'yu test ediyoruz. Lensgo'nun mikrofonu bana bağlı. Şurada görüyorsunuz zaten, gözük, gözükmeyecek bir değil. E, ama başka neler var? Yukarıda shotgun mikrofonumuz var. O da aynı anda kayıtta. Lensgo'nun kendisi micro S D kayda kaydediyor. O da yedekli. Onu da e, birazdan dinleyeceksiniz. Bir de tabii bizim her zaman TeknoSeyir'de kullandığımız ve işte Saramonic setimizin parçası olan yaka mikrofonumuz var. Onu da biraz sonra buna takacağım. Yani aynı yaka mikrofonunu burada Lensgo'ya geçireceğim. Onun da etkisini göreceksiniz. Farkını göreceksiniz.
Ve bu şekilde test etmiş olacağız. Şimdi burada işte normal bir şey anlatma pozisyonuma geçtim ben. İkisinin zaten yakın olduğunu görüyorsunuz. Bir tek shotgun yukarıda. Bunları dönüşümlü olarak işte size duyuracağız. Lensgo'nun kendi mikrofonu, yani şu anki kurulumuyla verdiği ses önemli çünkü hepiniz, yani çoğunuz zaten bu iş için alıyorsunuz. Ek mikrofon bağlamayacaksınızdır ilk etapta en azından. O yüzden bu kendi üstündeki mikrofonun performansı önemli. Ama baktığınız bunu yok etmeniz gerekiyor. İşte o zaman buradaki gibi şu mikrofonu gizleyip ucunu Lensgo'ya bağlayacaksınız. Lensgo'yu da cebinize sokarsınız en kötü. E, o şekilde ortadan kaybedebilirsiniz. Şu anda da mikrofonumuzu buraya bağladık. Artık bunu yok edebilirim. Bunu yok etmemin bir sebebi var. Yani yok etmek istememin bir sebebi daha olabilir. Bayağı ışıklı görüyorsunuz. İşte bunu da belki gözükmesini istemeyeceksiniz kendisinin haricinde. Hop, ne yaptık? Yaka mikrofonumuzu bağladık. Bunu cebimize attık. Bu zaten kayıtta. Kayıt onda bir alaka yok bununla ilgili. Kaydını devam ettiriyor ama mikrofonumuz artık üzerindeki değil. Bu otomatikman üzerindekini kesip buna geçiyor. Bunun da ses kaydı bu şekilde. Bu bizim her zaman kullandığımız mikrofondu ama işte şu Saramonic cihazla kullanıyorduk. Şimdi bununla kullanıyoruz. Kayıt yerimiz ise aynı. Onda bir değişiklik yok. İşte burada artık sesleri kıyaslayabilirsiniz. Şu anda tekrar Saramonic'e döndüm. Aynı mikrofon buraya takılı. Böylelikle az önceki kaydımızda da kıyaslayabilirsiniz. Aynı mikrofonla farklı alıcı verici setlerini test etmiş olduk. İkisi de bilgisayarımıza bağlı, ses kartımıza bağlı. İşte bir fark varsa şu an oluşan bu fark tamamen alıcılardan ve farklı alıcı ve vericilerden kaynaklanıyor. E, mikrofonumuz aynıydı. Şu anda Sony altı bin üç yüz A altı bin üç yüz kameramıza bağladık e, Lensgo'yu ve oraya kaydediyoruz. Onun kaydedicisiyle kaydediyoruz. Bir müdahalemiz yok. Sadece sesteki gain ayarlarını yaptık. Bağladık. İşte bu şu anda oraya bağlı ve doğrudan kameraya kaydediyoruz. Daha önce incelemede söylediğim gibi kameranın kendi kayıt kalitesi burada devreye giriyor. Bu şekilde isterseniz canlı yayınlarınızda da bu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela şu anda ben bu kameraya bu mikrofonu bağladıktan sonra ister kayıt yaparım, ister H D M I çıkışından capture kartına veririm bu görüntüyü. Aynı zamanda sesim de onunla birlikte gider ve yayına böylelikle ikisini birlikte vermiş olurum. Ya da üstündeki karta bu şekilde ses ve görüntü kaydedilmiş olur. Örnekleri duydunuz. Biz zaten demiştim Twitch'te bunu yaptık diye. Bence gayet güzel. Bunu yayın yapmak isteyen, evinde herhangi bir yayın yapmak isteyen, bu arada hani oyuncu oyun yayını yapmak isteyene de, işte dışarıda çekim yapmak isteyene de herkese rahatlıkla tavsiye edebileceğim bir ürünmüş bu. Ben de ilk defa tanıştım bu ürünle. Yani bu markayla ilk ürünü bu oldu. Başka seçenekleri de var. Onlar da zaman içinde gelirse onları da deneriz. Ama bunlar bu aralar popüler çünkü telefonla da kullanılıyor. Artık bu işler kamerayı da bıraktı insanlar, telefonla çekiyorlar. Ama işte hep söylüyoruz, kameradan önemlisi ses diye. Mikrofon sorun oldu ve işte bu çözüm aslında bu yüzden üretildi. Ama hiç fark etmiyor. İster kameraya bağlayın, ister telefona bağlayın. E, bu çözümler işe yarıyor.
Lensgo'nun bu ürününü de tavsiye ederim. Ses kalitesi çoğu kişi için yeterli olacaktır. Hatta biraz da işleme kısmına vakit ayırabilirseniz e, olası pürüzleri de o şekilde halledersiniz. Kesinlikle microSD'ye kayıt yapabiliyor olması da yedekli çalışma ya da işte ana, e, ana mikrofon olarak bunu kullanabilmeniz, hatta harici mikrofonla daha da iyi hale getirmeniz gibi ekstra açılımları da var. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Böyleydi. Lensgo'nun üç yüz kırk sekiz C modelinin sarısını incelemiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.